Sevgili dostlar, anneyi göstermeyeceğim. Annemizin karnını doyurduk. Beni buraya kadar getirdi. iki, dört, altı, yedi tane bebişimiz olmuş. Hoş geldiniz bu dünyaya. Niye geldiniz be yavrum ya? Zalimlerin içerisine doğdular işte. Onların elinde değil dostlar. Yaratılacak olan ruhlar bu dünyaya gelecek. Biz de sorumluyuz. Tekrar sayayım, iki, dört, altı, yedi tane. Annemizin karnını doyurduk. Mamalarını yedekledik. Kendimize bir alıştırabilirsek buradan almamız lazım. Yoksa bunları da görürlerse sonları ölüm. Açık açık söylemek zorundayım. Şu güzelliklere bakın. Bunlara nasıl kıyıyorsunuz be insan evladı? Şimdilik yerleri güzel, hiç ellemeyeceğim. Dediğim gibi anneyi alıştırabilirsek sessiz sedasız buradan alacağız. Başka çaremiz yok. Yoksa anneyi de yavruları da yok ederler. Hadi bakalım, şimdilik Allah'a emanet olun. Tekrar şöyle bir bakayım ben size. Bu çocuk da yeni atılanlardan. Şöyle yol kenarı. Küpe numarası on bin dört yüz doksan dokuz. Yine S B B sıfır elli dört. Yani Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde kısırlaştırılmış, ilçeye teslim edilmiş. Onlar da buraya atmışlar. Biz mamalarını yedekledik. Durumu bu. İnşallah düzelir. Hadi afiyet olsun bakalım. Bu annemizin de çalılarının içerisinde bebişleri var. Geçen gün almak için çok uğraştık ama anne maalesef kucağa gelmiyor. Her gün biraz daha kendimizi alıştırmaya çalışıyoruz. Yollara çıkmasın diye buraya mama koydum. Çünkü geçen gün buna iğne atılmış. Yuvasının yakınlarında bulduk. Korkutmuşlar. O yüzden yaklaşmıyor. Şimdi buraya bolca mama bıraktım. Ona birkaç gün yetecek. Bir de yavruları kontrol edeyim. Bakın dostlar, bebişler şu arkadaki çalıların içerisindeler. Gel gel. Hareketlerinden ancak seçebilirsiniz. Ben gayet net görüyorum. E, yerleri serin ve ana yoldan da oldukça uzak. Dediğim gibi dostlar, en kısa sürede almaya çalışacağız. Hadi bakalım, görüşürüz. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Anneleri de burada. Bunlar da iyice büyüdü. Aslında kısırlaştırma zamanları gelmek üzere. Ama hep bahsediyorum, bu bölge berbat bir yer. Ne klinik var, ne bakım var, ne başka bir şey. İşte toplayıp başka yerlere atıyorlar. Bunları gizli saklı buralarda büyüttük. Ne olacak bilmiyorum.
Mamalarını da yedik dedik. Hadi afiyet olsun bebişler. Aferin. Doyan çekiliyor. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Bir taraftan da gölgelere yedekleme yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Afiyet olsun çocuklar. Küçük adamların yanındayız. Gelin bakayım buraya. Gel gel gel. Hadi geçin yerinize. Geçin bakayım yerinize. Mamalar geliyor. Tamam, gecikmedim bugün ya, erken geldim. Tamam, kızma. <laughs> Hemen tabakta hazırlayıp getireceğim. Aferin benim oğluma. Tamam. Sen bu sürüye liderlik mi yapıyorsun? Tamam tamam. Hadi bakalım. Servislerini açtık. Bir tabak dolusu mamaları var şimdi. Yavru maması, üzerlerinde konserve. Anneleriyle birlikte karından doyuruyorlar. Haklılar dostlar, hep söylüyorum işte. Yedeklediğimiz mamalar bitiyor. Ondan sonra aç bekliyorlar bizim gelmemizi. Yetiştik çok şükür. Kuyruklarımız da mutlu. Sağlığımız da yerinde değil mi? Hadi afiyet olsun. Diğer çocukların mamaları da burada hazır. Örtünün üzerinde. Konservelerini de açtık. Bizim ufaklık oradan da uyanıklık yapıyor. Hadi bakalım. Gel gel gel. Korkma korkma, sen de gel. Hadi biz çekilelim, onlar da karnını doyursun. Bunlar geçen atılan canlar. Tabakta karından doyuruyorum. Şu sarı olanı bizden kaçıyordu ama yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Bir tane de orada var. Ama dostlar, ağaçların içerisinden leş kokusu geliyor. Büyük ihtimalle bir tane zayıf vardı. Sanırım o öldü. Onu göremiyorum. Zaten hasta atılmıştı. İzleyen dostlar hatırlar. Hiç yaklaşmıyordu. Maalesef işte sonları bu. Bunların durumu iyi çok şükür. Yine Bulut ağaç işlerinde yedeklemeler yapıyor. Doyurun karnınızı bakayım. Afiyet olsun.
Gel bakalım, gel biraz seveyim seni. Gel bakalım, sevelim seni. altı bin elli beş. Şöyle gösterelim tekrar.
Güzel çocuksun ya.
Gel bakalım, gel gel.
Sen ne güzel çocuksun. Sen ne güzel çocuksun.
altmış elli beş.
Şimdi altı bin evet.
Yine özel klinikte kısırlaştırılmış, bu bölgeye atılmış. Az önce yine o plakasız araç önümüzden geçti.
Evet.
Sana ne dedim? Tek şoför var. Atacak olan arkada. Arabadan birer birer atıp atıp gidiyorlar işte. Biz hangi birini takip edeceğiz? Gel. Korkmuş. Bakın gölün kenarına kaçmış. Şimdi biz onu güzelce doyuracağız. Hadi gel gidelim.
Hadi gel.
Bizi takip et. Bulut şimdi yürüyerek yeni atılan çocuğu da yanında götürüyor. Az ileride kulübelerimiz var. Diğer canlara alıştıralım. Buradan ayrılmasın. Aç, susuz kalmasın. İşte yavrularımız da sesimizi duydu, geliyorlar. Aferin. Birbirlerine haber veriyorlar şu an. Mamalar geldi diye. İnşallah başka bir aksilik yoktur dostlar. Şimdi ara- aracı uygun yere park edip hemen canları beslemeye başlayacağız. Mamaları hazırladık. Bir tava. Bolca mama var. Şimdi karınlarını doyurmasını bekliyoruz. Yeni çocuk da orada. Etrafı geziyor, o da gelecek. Bulut da şimdi çevreyi gezmeye başladı. Çünkü yine eksik yavrular var. Dağılmış olabilirler. Gölgelere çekiliyorlar. Burası çok sıcak. Şu arka taraftan yavru sesleri geliyor. Ben de oraya bakacağım. Hadi bakayım, afiyet olsun. Orada kayalığın altındaki annemiz var. Onun bir tane yavrusu sağ kaldı dostlar. Diğerleri maalesef çok feci bir şekilde ölmüş. Onları sizlerle paylaşmıyorum. O büyük su çukurlarında ölülerini bulduk. Ne diyeyim. Şimdi ben ondan mama getireceğim. Annemiz burada. Benden fazla uzaklaşmıyor çok şükür. Bebişi de göstereyim. Sen buraya mı saklandın? Sen buraya mı saklandın? Getirmiş yavrusunu buraya saklamış. En azından burası gölge. Çevrede su da var. Ben buraya hem yavru maması, konserve, anneye de yetişkin maması getirdim. Buradan karınlarını doyurabilecekler. Aç kalmayacaklar. Bunlar bizim çocuklar. Hadi gelin bakalım. Muhafızlar.
Buraya da çocuklarımıza bir örtü serdik. Seslendik. Çoğu toparlandı. Otağlarımızın içerisine de mamaları yedekleyeceğiz. Şimdi kuru mamalarını, konservelerini yesinler. Gölgelere çekilsinler. İnanın açıkta durulacak gibi değil. İnanılmaz sıcak. Hadi bakayım, afiyet olsun. Buraya da seslendik. Bir kısmı da çalıların arkasında duruyor orada. Yaramazlar. Konserveler, mamalar tamam. Yedeklemeler de yapıldı. Afiyet olsun. Buradaki çocuklarımızın da mamalarını verdik. Sen sus bakayım, yaramazlık yapma. Şöyle ben bir araya gireyim. Hı. Aferin. Yaramazlık yapanlar sonra yiyecek. Burada çalıların içlerinde bir sürü cam var. Buraları yedekleme de yapacağız biz şimdi. Hadi afiyet olsun. Buraya da çocuklara bolca mamalar bıraktık. İki, iki gözde tamamen dolu. Gelenler var. Onlar da gelip buradan rahatlıkla karınlarını doyurabilecekler. Gelin bakayım. Hadi size de afiyet olsun çocuklar. Çocuklarımıza seslendik. Sabah güney bölgesini hallettik dostlar. Şimdi kuzeydeyiz. Birçok yeri besleyerek geliyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi ara ara videoları paylaşmak zorundayım. Hiçbir yere aç bırakmıyoruz. Evet, buraya da bir paket mamamızı açtık. Sakin, sakin. Arada böyle yeniler var. Sağdan soldan gruba yeni katılmaya çalışanlar. Bak bak bak. Şşt. İşte bu kadar. Sorun tamam. Hadi bakalım, afiyet olsun. Çocuklara seslendik. Bir kısmı geldiler. Az önce bulutun üzerine atlayan birkaç gün önce bu bölgelere atıldı. Gel sen, seni yeni mi attılar güzellik? Gel sen bana gel. Gel güzelim bak, hep aynı klinikten, kancalar daha üzerinde. Gel, gel. Gel evladım. Bu ve şuradaki ürkek can yeni. Onları da alıştırmaya çalışıyorum şimdi. Gelin bakayım, gel. Buralar orman işleri. Bakın orada da bir turuncu küpe var. Bir tane daha. Evet. İki. Bakın. Turuncu küpelerin hiçbirisi bu ilçeye ait değil dostlar. Yani bizim baktığımız ilçede değiller. Bunlar farklı yerlerden kısırlaştırılıp buraya atılanlar. Tekrar söylüyorum, buranın çocukları mavi küpeli. Gel, gel. Gel gösterelim oğlaş. Gel görsünler. Gel bakalım işte.
Bunlar bizim yaşam alanlarından gezme inenler. Adapazarı ilçesine ait olan küpe bu. Tekrar söylüyorum, bana bazen soruyorlar işte nereden tanıyorsunuz vesaire. Hem canları tanıyorum. Burada yıllardır sahadayız. Hem küpeden ayırt edebilirsiniz. İşte bunlar bakın ürkek. Gel evladım. Şimdi Bulut ileriye mamalar yedekliyor. Aç kalmayacaklar. Bol miktarda mama bırakıyoruz. Hadi afiyet olsun. Bunlar da bizim orman çocukları daha var. Onlar da gelecek, seslendik. Bir tanesi de şurada ağacın dibinde duruyor yaramaz. Sen gelmiyor musun? <laughs> Buraya mamalarını verdik, konserveleri açtık. Karınlarını doyuracaklar. Biz de yedeklemeleri yapacağız. Hadi afiyet olsun. Bu çocuk buraya iki arkadaşı atıldı. Diğerleri ürkek, o yüzden alamıyorum zaten. Bu çok cana yakın. Çok akıllıdır benim oğlum, çok akıllıdır. Diğer... Gel gel gel. İki tane de aşağıda var. Biri geldi. Şu beyaz olan bir tane daha var dostlar. Üç taneler. Buraya mamalarını yedekledik. Buraya sularını koyduk. Gelin hadi arkadaş olalım. Gelin. Gel gel gel. Gel sen ne güzel çocuksun ya. Olur mu öyle? Üçünü de al, alıştırınca ancak alabileceğiz. Gel. Hadi geçin mamanızı yiyin. İşte bakın buradalar. Tamam, korkmayın korkmayın. Sularını mamalarını doldurduk. Görüşürüz. O bölgedeki çocukları da toparladık. Kuru mamalar verildi. Şimdi üzerine konserve açıyoruz. Burada da sular tamamen bitmiş. Aracımızda biraz var. Dolduracağız. Kaplar yıkanacak. Sonra tekrar su getireceğiz. Hadi bakalım. Bebişlerimizi alacağız. Daha iç kısımda onlara mamalarını anneleriyle beraber yedireceğiz. Afiyet olsun. Yavrularımızı birer ikişer toplayıp yediriyoruz. Üç tanesi burada. Bu yetim olan. Diğerlerinin annesi var. Bir tanesi şöyle karnını doyurdu, ağacın altına gitti. Bulut da diğerlerini toparlayıp getiriyor. Çocuklarımızın karınlarını doyurduk. Şimdi gölgelerde geziyorlar. Ben su taşıyorum. Şu iki kabı doldurduk. Bir tanesi çok kirli, onu yıkayacağız. Dönüşte tekrar su taşımamız gerekiyor. Buraya geri getireceğiz. Şimdilik suları var. Kulübelerimize de mamaları getireceğiz. Bulut ileride orman işlerinin yedeklemelerini yaptı. Şimdi buraya mama getiriyor. Buradaki kulübelerin içerisine de mamalar bırakacağız. Böyle koşturuyoruz dostlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam, size de kolay gelsin.
<laughs> Sağ olasın. Bu yaşam alanımızdaki çocukların yanına geldik. Kuru mamalarını koyduk ama konserve bekliyorlar. Ben de yoldaki o sarı çocuğu, turuncu küpeliği aldım araçla ve getirdim. Orada bırakmadım. Çünkü o çok mazlum. Diğerleri de ondan çekiniyorlar. Çıkıyor. Onlar da kendimize alıştırınca bu bölgeye getireceğiz. Şimdi hemen konserveleri de verelim. Güzelce doyursunlar. Burada da üç tane yetimimiz var. Onları da doyuracağız. Sular vesaire bir sürü iş burada da var. Hadi bakalım çocuklar. Hepinize afiyet olsun. Bunlar mamasını yiyenler, kimisi de sırasını bekliyor. Burayı hatırlarsınız. Bayağı bir temizledik ama hala çok iş var. Karşı taraflar olduğu gibi duruyor. Beslemelerden fırsat buldukça geleceğiz. Bu alanları tekrar temizlemeye devam edeceğiz. Bu annemiz yedi tane bebiş doğurmuştu. Ama dostlar iki tanesi sağ kaldı. Biri burada, biri de şurada. Diğerleri melek olmuş. Her gün geliyoruz, kontrol ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Diğerleri çok zayıf doğmuş. Demek ki o yüzden yaşayamadılar. İki bebişini yaşatmaya çalışacağız. Şimdi annemizin konservesini veriyoruz. Gözünde çapaklar var, onlara ilaç sürüp temizleyeceğiz güzelce. Hadi bakayım, afiyet olsun. Bu bölgedeki işlerimizi tamamladık. Çocuklarımız tok. Suların hepsi dolduruldu. Mamalar yedeklendi. Tombik tombik geziyorlar şimdi. Bir aksilik çıkmazsa yarın tekrar buradayız. Sabah erken gelmeye çalışacağız. Bu alanları yetiştirebildiğimiz kadar temizleyeceğiz ve ilaçlayacağız dostlar. Hadi bakalım çocuklar. Görüşürüz, tamam mı? Kendine iyi bak. Hadi Allah'a emanet olun. Merhaba çocuklar. Buradaki otağlarımızın içlerine de mamalarını yedekledik. Bakın bir sürü cam var. Şimdi serinlerde yatıyorlar. İşte hemen buranın dışında suluklarımız var. Onları doldurduk. Az önce su yetmemişti. Aracı yükledik, getirdik.
<laughs> Siz ne güzel yatıyorsunuz burada. Burası tertemiz dolu. Buraya da gölge. Tavamızı yıkadık. Ufaklıklar için su doldurduk. Şimdi iç bölgede de eksikler vardı. Oradaki sularımız da tamamlandı. Bir de son kez orayı da kontrol edeyim. Kızım, siz burada yatıyor musunuz? Bebişler de tok. Hadi bakalım. Burası da tamam değil mi Bulut?
Tamamdır hocam.
Tamam, eksikleri de giderdik. Merhaba Tom Triko. <laughs> Bunlar bizim büyütüp kısırlaştırdığımız canlar. Evet, burada da pırıl pırıl sularımız var. Kapları da yıkayıp getirdik. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bebişlere suyun yerini gösterdik. İçmeyi öğreniyorlar. Daha ilk defa suyla tanıştılar. İçtik mi sulardan? Hadi bakalım annenizin yanına. Merhum Sebiye Genç ve Necati Genç, merhum Mehmet Ali Yarar, Sevim Ünver, Ali Ağa, Şehit Gökhan Çakır Anadolu Lisesi, Cengiz Akdağoğlu, Meral Lale Ertem, Sema Durmuş ve Gülcan Sülüşoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.